Yüksekova İlçe Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Büro Amirliği olarak 2023 yılı içerisinde tamamlamayı planladığımız Benim Gücüm Polisimin Gücü isimli çok iyi projemiz kapsamında lise öğrencilerimize 3 adet kurs açtık. 3D yazıcı operatörlüğü kursu, blok tabanlı ve robotik kodlama kursu, seramik sanatları eğitimi kursu. Bu kursu başarıyla tamamlayan kardeşlerimizi Ankara Konya gezisine götüreceğiz. Öğrencilerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Teşekkür ederim.
Bunun gibi yazılar. Üç boyutlu yazılarla bunları çıkartıp çoğu kişi satıyordu. Çoğu kişi de mecburiyetten verebiliyordu.
Buradan öncelikle Yüksekova İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum. Bizim için 3 farklı dalda kurs açtılar. 3 hafta sürecek bir kurs gerçekleşecek. Bu kurslar şöyle olacak. 3 boyutlu yazıcı operatörlüğü, robotik kodlama ve seramik sanatları. 3-4 aydır bunun için uğraşıyorlar. Onlara baştan çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım adına. En son kurs bitince bizi bir geziye götürecekler. Ankara ve Konya olmak üzere. Oldukça heyecanlıyız, mutluyuz. Teşekkürlerimi iletiyorum.
Çalıştırıyoruz bunu. Evet, devam edin, devam edin, devam edin, devam edin. Vermek istediğim şekle göre elimiz şey yapıyoruz, düzenliyoruz. İç kısmında. Götürüyorsun. Devam et, devam et.
Bir yarası. Güzel bir yarası.
Tekrar alıyorsun.
İlk ikinci
Şöyle biraz yan veriyoruz.
Muharrem Malazgirt Meslek Teknik Anadolu Lisesi'nden bu seramik kursu için seçildim. Bu kurs Benim Gücüm Polisimin Gücü İlçe Emniyet Müdürü tarafından düzenleniyor.
Burada neler yapıyorsunuz?
Burada şekiller ortaya çıkartıyoruz. Bu şekillerden istediğimiz her şeyi elde edebiliyoruz.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çok güzel, çok güzel. Mutlu oluyoruz bunları yaparken. İstediğimiz her şekli elde edebiliyoruz.
Başarırsın hadi.
Şu sap tellerinin toprağa işlenmiş hali, seramiğe işlenmiş hali. Zeki Hocam sayesinde beraber yaptık bunları da. Aynı şekilde bu da yine yöremize has olan ters laleyi seramiğe işledik.